Hocam günaydın. Sedef için ne tavsiye edersiniz? Hamamelis. Hamamelis cadı fındığı. Hamamelis virginiana. Cadı fındığı. Hamamelis virginiana. Bu cadı fındığı meyvesi yenmez. Meyvesinin içi ne dolu? Cadı fındığı çekirdek dolu. Çiçekleri çok güzel, böyle şerit şeklinde. Bunun fındığının içi boş olduğu için fındığına cadı fındığı denir. Türkiye'nin Doğu Karadeniz bölgesinde yetişiyor muhtemelen. Hamamelis virginiana Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletinden geldiği için virginiana denir. Bunun yaprağı ve dalının kabuğu yüksek oranda hamametin denen madde içerir. Sedef, egzama, akne, liken, liken planus her türlü cilt hastalığına karşı. Aynı zamanda hamamelis influenza A yani gripe karşı etkili. Antiviral, antibakteriyel, antifungal. Hamamelis virginiana, bizim üretmiş olduğumuz bu kapsülün içerisinde sadece Hamamelis virginiana yok. Hamamelis virginiana ekstraktının haricinde Mahonia aquifolium, Mahonia aquifolium nedir? Oregon üzümü denir. Onun kökünün kabuğu ekstraktı. Oregon üzümü. Sedefe karşı dünyada en etkili bitkilerden birisidir. Bunun şurubunu üretiyoruz. Mahonia şurubu. Berberis aquifolium. Karamukgillerden bir bitki. Türkiye'de parklarda, bahçelerde süs bitkisi olarak yetiştiriliyor. Süs bitkisi. Evet. Hamamelis sadece sedefe değil. Sedef, egzama, akne, liken, liken planus, kasık ve genital bölgede çıkan çıbanlara hidradenitis suppurativa veya ter bezi iltihabı denir. Onlara karşı her türlü cilt hastalığı.